Çok parlak. Sen aileme zarar verdin. Artık sonun geldi.
İçindeki öfkeyi anlayabildim. Tamı tamına elli yıldır yaşadığım o acıyı. Sonuçta benimle aynı seçimi yapmış oldun.
Ben senden farklıyım.
Bunu göreceğiz.
Çık ortaya korkak. Ha?
Sadece bir şeyi doğru bildim. Artık sonun geldi. Sen neden yalnızsın? Arkadaşların nerelerde? Seni durdurmaya çalıştılar değil mi? Ama sen yine de geldin. Öfken içinden taşıyordu. Bir kahraman intikam peşine düşüp yakın arkadaşlarını terk eder mi hiç? Ailesini terk eder mi?
Ailemin adını ağzına alma sakın.
Ben de onları çok sevdiğini sanmıştım. Özellikle de şey olan. Onun adı neydi? Tom mu? Hadi durma. Bitir işimi. Daha ne bekliyorsun? Bitir. İşte karşındayım.
Acının seni değiştirmesine izin vermedin. Tam şurada. Ah.
Ben böyle biri değilim.
Ne yapıyorsun sen? Kazandın. İntikamını alsana.
İntikamın kazananı yoktur. Her zaman bir seçenek vardır. Ama doğru seçimi yapmak hiç kolay değil. Bir şeyin daha farkına vardım. Eğer bir konuda fena çuvalladıysan tek başına düzeltemezsin. Hadi tabana kuvvet.
Sakın bana bir sloganının olduğunu söyleme.
Olmaz olur mu yeni kirpi? Ve herkes çok seviyor.